Merhaba arkadaşlar, bugün kek sıralıyoruz. Ay, yani pardon, tatlı sıralıyoruz. Çilekli pasta. Çilekli pasta güzeldir. 3. Turta. Turta hiç yemedim. Yani gördüğümde de elmalı turta gördüm ve onu beğenmediğim için 10 olsun. O dilek kurabiyesi. Dilek kurabiyesi tadı değil, içindeki önemli. İçindeki. 2. Makaron, makaron sevmiyorum. 9. Bunlar bazen güzel oluyor. O yüzden 4. Ya bunu pek beğenmiyorum. O yüzden 8. Bak bu çok güzel duruyor. 5. Dondurma tabii bire. Jöle. Jöle 6 olsun. Donut da 7 olsun. Bizim sıralamamız böyle oldu. Sizin sıralamanız nasıl oldu? Yorumlara yazın.